Nasılsın?
Ellerinden öperim. Sağ ol. Allah seni bağışlasın inşallah.
Korkularımı yenmek için ne söylemeliyim?
<laughs> Ne tür korkuların var senin? Neden korkuyorsun?
Kötü rüyalar görüyorum.
<laughs> Kötü rüyalar. Mesela ne görüyorsun rüyanda?
İki gün dina, iki, iki gün dinozor gördüm.
Şöyle yaklaştır. İki tane dinozor gördün.
Gerçek sandım.
Ne zannettin?
Gerçek.
Ha, gerçek zannettin. Ama sen çok dinozor izliyorsun. Doğru mu? Yani te- televizyonda
Sizi de izliyorum.
beni izliyorsun. Ben dinozor değilim ki. <laughs>
Sizi sizi.
Tamam, beni, beni izliyormuş. Yani ben dinozor izlemiyorum diyor. Sizi izliyorum diyor. Evet, Allah seni bağışlasın. Dinozorlardan korkma. Asıl e, dinozorlardan korkma.
Tamam.
Kötü rüyanın sana zararı olmaz. Allah seni kötü insanlardan korusun.
Ta-
Dina, dinozorların zararı olmaz. Değil mi?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Programımıza renk kattın. Sağ ol. Adın ne senin?
Halil.
Halil, başka korktuğun bir şey var mı? Dinozordan başka.
Yok. Yok.
Başka bir şeyden korkmuyorsun. Ama sen çizgi filmlerini biraz azalt. Tamam mı? Ondan dolayı.
Tamam.
Tamam canım benim. Şimdi <clears throat> altı sene önce <clears throat> Halil dinozor sorusu sormuştu bize. Ben de <clears throat> dinozorlardan korkma, durdum ve duraksadım. Bir şey demek istedim, de, diyemedim orada. Çocuk çünkü, karşımdaki çocuk olduğu için çocuğun algısına, aklına, hafızasına kötü insanlar olabilirmiş dünyada cümlesi girsin istemedim. Onun için esas insan dinozorlarından kork diyecektim de diyemedim onu. E, eveledim, geveledim. Dedim ki, e, ne dedim? Dedim ki e, Allah seni bağışlasın filan. Dinozorlardan korkma filan dedim, geçiştirdim. Şimdi ama bunu verirken bu sene bir şey de söyledim yayında. Dedim ki birkaç gün önce vermiştik bunu. Dedim ki keşke Halil'i bugün görsek, <laughs> Halil'le konuşsak. O altı sene önceki bu çocuk ne yaptı şimdi, ne yapıyor şimdi? İşte bu program, Sultanahmet programı, Sultanahmet Meydanı'ndaki programımız nasıl bir kültüre oluştu, nasıl bir e, güzellik kurdu. Bunun bütün e, her tarafa yayıldı. İşte demin vefat eden teyzemizi gösterdik. Geçenlerde yine vefat eden Yakup Bey'i gösterdik. Fenerbahçe sorusunu soran. <clears throat> e, onları rahmetle yad ettik, dua ettik. Bugün de Halil burada. Yeni Halil burada. O Halil bu Halil. Aynı Halil. Halil büyümüş. Allah bağışlasın. Allah uzun ömürler versin. Benim e, çağrıma cevap verdi Halil. Hemen bir video göndermiş. Biz de Halil'in videosuyla sizi baş başa bırakalım. Bakalım ne diyor Halil.
İyi akşamlar hocam. Nasılsınız? Ben Tevfik Halil, sizin deyiminizle Dinozor Halil. Size ulaşmamı istemişsiniz. Ben bu videoyu Hatay'dan çekiyorum. Sizin tavsiyeleriniz sayesinde hiç kimseden ve hiçbir şeyden korkmamayı öğrendim. Özellikle de dinozorlaşmış insanlardan. Ben de sizinle sohbet etmek isterim. Bu yıl ben L G S sınavına gireceğim. Ablam Beste de üniversite sınavına girecek. Bizim için dua ederseniz çok seviniriz. Şimdiden teşekkür ederim.
Aferin Halil, aferin, maşallah maşallah. İyi bir delikanlı olmuş değil mi Abdurrahman?
Çok büyümüş hocam. Değişmiş.
Değişmiş, bir oturmuş, akıllı bir delikanlı olmuş.
Aynen. Evet, evet.
L G S'yi de inşallah imtihanlarında kazanır. Arzu ettiği ne varsa onlara da ulaşır. Halil, seni e, öpüyoruz sevgiyle. Allah sana uzun ömürler versin. Annene babana saygılarımı söyle. E, bunu da unutma ama ha Halil. <laughs> O dinozor Halil'i de unutma. Eski dönemini de hatırla. Çok orada da tatlıydın. Burada da aynısın bile. Elhamdülillah. Allah sizi korusun. Sizi seviyoruz ey gençler. Teşekkür ediyoruz.